Padişahım, siz toplantıdayken aldığımız haberlere göre Alman savaş gemileri Goben ve Breslau İngiliz donanmasından kaçarken Çanakkale Boğazı'na sığınmışlar. Emirleriniz nedir?
Lan oğlum manyak mı bunlar? Biz bu savaşta herhangi bir taraf değiliz. Söyleyin kendilerine sığınacak başka bir liman bulsunlar. Ulan biz uzak durdukça savaş üzerimize üzerimize geliyor.
Sultanım, ciddi bir krizle karşı karşıyayız. Alman gemilerini geri çevirirsek İngilizlerin kucağına düşecekler ve bunun sebebi olarak da bizi görecekler. Almanlarla aramızı bozmayalım.
Geri çevirmezsek de tarafsızlığı bozup savaşta Almanların yanında saf tutmuş olacağız.
Evet ama paşalarımızın çok zekice çözüm önerileri var. Belki değerlendirmek istersiniz.
Neymiş çözüm önerileri? Bak yine savaşa girelim falan deyip çıldırtmasınlar beni.
Bize sığınan Alman savaş gemilerinin isimlerini Yavuz ve Midilli olarak değiştirip satın aldığımızı açıklayalım. Sebep olarak da İngiltere'den satın aldığımız ama teslim edilmeyen gemileri bahane gösterip gözdağı vermiş oluruz. Yani paşalarımızın görüşü bu yönde.
Oldu canım. Hatta o gemilerle Rus şehirlerini bombalayalım. İyice gözdağı olsun herkese.
Yok artık. Paşalarımızın aklından tam da bu geçiyordu. Boşuna aklın yolu bir dememişler.
Sizin ben aklınızı s**eyim. Alman gemilerine sakın geçiş izni vermeyin. Nasıl geldilerse bir yolunu bulup öyle geri dönsünler. Emrivaki ile savaşa girecek değilim. Şimdi yıkıl karşımdan. Yıkıl! Osmanlı paşalarının Almanlara olan yakınlığını fazla gözümüzde büyütmüşüz. Baksana, padişah tarafsızlık konusunda çok emin konuşuyor. Bence çekinmemizi gerektiren bir durum yok.
Nah yok. İktidara hakim olmak için Sultan ikinci. Abdülhamid'i tahttan indirmediler mi? Şimdiki padişahın sözünü dinleyip tarafsız kalacaklar ne malum? Yine bildiklerini okuyabilirler.
E o zaman da sonuçlarına katlanmak zorunda kalırlar. Şimdilik padişahın sözüne güvenmekten başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Haklısın ama bu durumu şansa bırakamayız. Osmanlı'nın desteğine ihtiyacımız olabilir. Rus Çarlığından Bolşevikler isyan başlattı. Eğer Rus Çarlığı devrilirse Almanya bütün askeri gücünü batıya çevirir. Önce seni s**ler, haberin olsun.
Buna engel olmak için Rusya'ya mühimmat yardımı göndermeliyiz. Yardım ulaştırmamız için Osmanlı'nın boğazlardan geçiş izni vermesi şart. Hazır buradayken tehdit edip gözünü mü korkutsak?
Lan dur gerizekalı. Türklerin tehditle iş yaptığı nerede görülmüş? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek zorundayız. Osmanlı'nın tarafsız kalması yetmez. Resmiyette olmasa bile prensip olarak bizim yanımızda yer almalılar. İçeride de böyle saçma sapan konuşup ortamı germe sakın.
Tamam be, bir şey demedik. Osmanlı'nın bile suyuna gidiyoruz ya. Savaş, sen nelere kadirsin?
Osmanlı'ya bak sen. Bizim gemileri tarafsızlık bahanesiyle geri çevirip İngiliz donanmasının kucağına gönderiyorlar. Ama itilaflar gelince boğazdan geçmelerine müsaade ediyorlar.
Efendim, bu duruma kayıtsız kalamayız. Derhal Osmanlı'ya savaş açıp hadlerini bildirelim.
Dur oğlum, sakin ol. Her ne kadar yanar döner davransalar da resmi olarak savaşa girmiş değiller. Düşman kazanamayız. Şimdilik bu durumu görmezden gelmekten başka çaremiz yok.
Evet ama Bolşevik ayaklanmasının bastırılmasıyla Ruslar bütün güçlerini bizim üzerimize çevireceklerdir. Doğuya birlik kaydırmamız batıdaki gücümüzü çok zayıflatacak.
Ateş olsalar düştükleri yeri yakarlar. Düşmanımız çok. Ama unutmamalısın ki azdan az çoktan çok gider.
Bütün dünyaya karşı tek başımıza da olsak yine de bu savaşı kazanacağız.
Efendim tek başımıza değiliz ki. Avusturya Macaristan da bizimle beraber.
Lan isimlerini duyunca bile tüylerim diken diken oldu. Yapacaklar savaşmayı mı biliyor sanki? Sırbistan'la bile baş edemediler. Sorsam bile kendilerine imparatorluğuz der p***venkler.
Olsun, en azından İtalya'nın desteği sayesinde... A, pardon, onlar da taraf değiştirmişti.
Oğlum sen beni mi gaza getirmeye çalışıyorsun lan? Boş yapacağına Osmanlı'yla itibata geç. Yanımızda olmaları için baskı falan uygula. İtalya'yı kaybettik, bari Osmanlı'yı kazanalım.
Estağfurullah efendim. Ama haberiniz olsun, Amerika'nın da savaşa girmesi an meselesi.
Onu iyi hatırlattım bak. Çabuk Meksika'ya haber yolla, Amerika'ya savaş açsınlar.
Almanların götü iyice sıkıştı. İtilaflar hem doğudan hem batıdan kıstırıp aralarında tost yaptılar resmen. Size kalsa savaşa Almanların yanında girip çoktan taklaya gelmiştik bile.
Ben sizin yerinizde olsam bu kadar rahat konuşmazdım. Olur da savaşı kazanırlarsa Boğaz'dan geçen yardım gemilerinin hesabını elbet soracaklardır. Kaybederlerse de Almanya'yı aradan çıkartan itilaflar gözünü Orta Doğu'daki petrollere yani bize dikeceklerdir. İki türlü de s**ki tuttuk sultanım.
İşte tam da bu yüzden onlar birbirini yerken biz gücümüzü toplamalıyız. Alman baskısını bahane edip İngilizlerden el koydukları savaş gemilerini teslim aldık. Üstüne bir de savunma topları ve mühimmat satın aldık. Yeni savunma tabyaları inşa edip Boğaz'ın her karışına mayın döşedik.
Bu hazırlıklar bizi kurtaracak mı dersiniz? Halbuki Almanların yanında yer alsak.
Hay Almanlar kadar başına taş düşsün ya. Ulan bütün dünya savaşla, açlıkla, kaynak sıkıntısıyla boğuşurken biz kendimize yatırım yapıp gücümüze güç katıyoruz. Daha ne istiyorsun?
Galiba haklısınız. Almanya bayağı bir yıprandı. Ben diyorum ki el altından Almanlara destek atıp İtilaf devletlerinin de yıpranmasını sağlayalım. Böylelikle savaştan sonra güçlerini kaybedip Orta Doğu'da bizimle yeni bir savaş hazırlığına girme cesaretini gösteremezler.
Ha şöyle be paşa, bana bunlarla gel. Ben paşanın zeki, çevik ve ahlaklısını severim.
Ben bu lafı bir yerden hatırlıyorum sanki ama... Kanka bu Almanya iyice gaza geldi. Fransa'yı, beni ve Rusya'yı gözüne kestirirsin. Hepsini anlarım da. Ta ebesinin a**taki Amerika'yla derdin ne be birader?
Bir, bir, bir saniye. Şimdi de bana mı göz dikti p***ler? Beni gazlamaya çalışmıyorsun değil mi lan?
Yok be kanka, baksana bu mektubu sana savaş açması için Meksika'ya yollamışlar.
Vay puşlar vay. Vay it oğlu itler vay. Vay or...
Hop tamam kanka, sakin ol ya. Enerjini savaş alanına harca. Bir el at daha durduralım şunları.
Sen hiç merak etme. Zaten yeterince silah ve erzak sattım. Ekonomim tavan yaptı. Artık savaşı bitirebiliriz.
Sen de az şerefsiz değilsin. Çıkarcı pislik seni. <laughs>
Ne o? Ortak özelliklerimizi mi sayıyorsun? O zaman birkaç tane de ben sayayım bari. Sözünde durmayan yanar döner o çocuğu seni. <laughs>
Neyse konumuzdan sapmayalım. Ortak düşmanımıza acilen müdahale etmezsek Fransa'yı düşürüp güç toplayacaktır. Hemen Amerikan askerlerini yollamamız gerekiyor.
Efendim, İngilizler yine İngilizliğini yapıp Meksika'ya gönderdiğimiz mektubu ele geçirip Amerika'ya ulaştırmışlar. Amerika'nın itilafların safında yer alması bizim için büyük bir felaket olur.
Eğer mektup ellerine ulaştıysa çoktan yola çıkmışlardır bile. Onlar gelmeden saldırıları hızlandırıp bütün gücümüzle Fransa'yı düşürüp İngilizleri pes ettirmeliyiz.
Zaten öyle yapıyoruz. Hatta doğudaki birlikleri de batıya kaydırıp var gücümüzle Fransa'ya girdik. Ama adamlar çok sağlam savunma yapıyorlar.
Beceriksiz herifler. Osmanlı'dan haber var mı? En son olumlu olduklarını söylüyordun.
Maalesef oradan bir şey çıkmayacak efendim. Adamlar herkese mavi boncuk dağıtıyor. Görünüşe göre hem itilafları hem de bizi oyalayarak savaştan uzak durmayı planlıyorlar.
Ulan şeytan diyor her şeyi s*** et, var gücünle Osmanlı'ya yürü.
Biz oraya ulaşmadan yarı yolda ipimizi çekerler. Artık Amerikalılar gelmeden Fransa'yı düşürüp savaşı kazanmaktan başka çaremiz yok.
İşte şimdi sıçtık. Amerikalılar da geldi. Artık bu savaşı s**ten kazanamayız. Geri çekilin.
Pirinç ararken evdeki bulgurdan olduk. Affedersiniz ama sizin ben hırslarınızı s**eyim efendim. Tez seferberlik ilan edilsin. Bütün gücümüzle savunmamızı en üst düzeye çıkaracağız.
Efendim farkında mısınız bilmiyorum ama savaş bitti. Almanlar kaybetti. Neyin hazırlığı bu?
Dünyanın savaşı bitti ama artık bizim savaşımız başlıyor. Şerefsizlere karşı her an tetikte olup topraklarımıza saldırma ihtimallerine karşı caydırıcı bir güce sahip olmalıyız.
Bize saldırma cesareti gösterirlerse Osmanlı tokatını yerler. Buyursun gelsinler.
Ulan hep burnunuzun dikine gidiyorsunuz be oğlum. Zibilyon tane cephede yüz binlerce düşman askerine karşı nasıl baş etmeyi planlıyorsun? İş savaşa varmadan durumu masada halletmeliyiz.
E, o zaman niye bir sürü hazırlık yapıyorsunuz? Direkt toplantı ayarlayıp konuşarak halledin.
Saçma sapan hareketlerinizle Abdülhamit'in başını yaktınız. Şimdi de benimki mi kaldı lan? Elimizde hiçbir koz olmadan masaya mı oturulur? Sizden diplomasi öğrenecek değilim. Yıkıl!
T- Tamam hünkârım, ne kızıyorsunuz ya? Bunu da kukla diye getirdik. Başımıza aslan kesildi ya.
Siz hala konuşuyor musunuz lan? Çabuk gidip hazırlıklara başlayın.
Kendini Fatih Sultan Mehmet zannediyor herhalde.
Gelin lan buraya.
Savaşı kazandık ve Versay Antlaşması ile Almanya'nın elini kolunu bağladık. Şimdi sıra Osmanlı Devleti'nde.
Ne? İyi de Osmanlı tarafsız değil miydi? Onların ne suçu var?
Şerefsizlik parayla mı oğlum? Uydururuz bir bahane, ne olacak? Hiçbir şey bulamazsak bizim yanımızda olmayıp tarafsız kalmasının hesabını sorarız. <laughs>
Sen şeytan.
Tabi lan, ne sandın? Orta Doğu'daki petrolden biz dururken onlar mı faydalansın yani?
Desene Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor. <laughs>
Sultanım, bir taraftan Ermeniler, bir taraftan Araplar, bir taraftan Rumlar isyan başlattı. Durmadan yeni isyan haberleri geliyor. Biz hamleyi dışarıdan beklerken asıl darbe içimizden geldi.
Sen bu ayaklanmaları halk mı başlattı zannediyorsun paşa?
Bu isyanların tamamı İngiliz ajanlarının ve İngiliz destekli bir avuç vatan haininin işi. Bizi bize kırdırma peşinde p***lar.
İsyanları bastırmazsak iç karışıklık bütün her yere sıçrar ve amaçlarına ulaşırlar.
Kimseye taviz vermek yok. Gücümüzü emmeye ve itibarımızı lekelemeye çalışan herkese haddini bildirin. Devlete baş kaldıranın başını ezin. Bizi savaşa çekemediler, akıllarınca savaşı bize getiriyorlar.
Fakat padişahım, sert müdahale uygularsak olaylar daha fazla alevlenip büyüyebilir.
Asıl bizi güçsüz görürlerse iyice gaza gelip <laughs> kalkar paşa. Nasıl ki kangrene müdahale edilmediğinde bütün vücuda yayılıyorsa, hainleri içimizden kesip atmazsak bunlar da aynı şekilde devletin bütün organlarına yayılır ve çürütür.
Emredersiniz padişahım. İsyanları bastırıp halkı galeyana getirenleri tespit edip hepsini analarından doğduklarına pişman edeceğiz. Hele o İngiliz ajanlarını var ya, tek tokatta gebertmezsem bana da Osmanlı paşası demesinler. Ben de böyle bir delikanlıyım işte padişahım. Adamın amı...
T- tamam oğlum, sakin ol. Senin gibi yiğitler oldukça bizim sırtımız yere gelmez zaten.
E, sağ olun sultanım, kusura bakmayın, biraz sinirlendim. Osmanlı tahmin ettiğimden daha iradeli çıktı. İsyanları bastırıp gün geçtikçe kontrolü ellerine alıyorlar. Öldürmeyen acıyı güçlendirir. Böyle giderse kenetlenip daha sağlam olacaklardır. Ben diyorum ki hazır bunlar iç karışıklıklarla ve isyanlarla uğraşıyorken hiç beklemeden sağlam bir saldırı düzenleyip Kafkasya sınırından Türkleri yarıp geçeyim. Ne diyorsunuz?
Mantıklı. Biz de İngiliz ve Fransız ortak donanmasıyla Çanakkale'ye saldırırız, iyice sıkışırlar.
Orta Doğu'da Arap isyanları, Batı'da tarihin gördüğü en güçlü donanma, Kafkaslar'da Rusya. Bu plan işlerse resmen Türkleri tarih sahnesinden silip atacağız. Hayali bile muhteşem.
Hayal falan değil, her taraflarını sardık. Yedi düvele karşı tek başlarına karşı gelecek değiller ya.
Tabii canım, orası öyle. Ama yine de insanın içine kurt düşüyor. Keçi inadı var bu Türklerde.
İkna etmeye gitmiyoruz ki inat etsinler oğlum. Donanmayı karşılarında görünce dizlerinin bağı çözülür, İstanbul'un anahtarlarını kendi elleriyle teslim ederler zaten. Sen hiç merak etme.
İstanbul ayrı, Orta Doğu'daki petrol hazinesi ayrı. Ağzımı sulandırıyor, nasıl merak etmem. Aradaki Osmanlı engeli kalkacağına göre benim de sıcak denizlere inme hayalim sonunda gerçekleşecek. Rüya gibi resmen.
Ne Osmanlıymış arkadaş. Toprakları herkesin hayallerini süslüyor. Biz gö*** yapıp üzerlerine gitmesek on numara coğrafya valla. Gül gibi yaşayıp gidecek adamlar.
Ulan en başından beri dinleyip tarafsız kalmak yerine savaşa Almanların yanında girsek en azından bir şansımız olurdu. Şimdi düşman sayısı aynı ama hedef sadece biziz.
Öyle diyorsun da herkes birbirini yerken biz de bu sayede o kadar hazırlık yapmış olduk.
Aman ne hazırlık. Kafkas cephesi, İran cephesi, Irak cephesi, Çanakkale cephesi, Suriye, Filistin cephesi, Kanal cephesi. Ulan sayarken bile nefesim kesildi be. Bu kadar yere nasıl yetişelim?
Olan oldu artık. Savunma yapmaktan başka çözüm önerin varsa söyle onu yapalım.
Var. Savaşıp perişan olmak yerine makul bir barış anlaşması önerelim. Bence kabul ederler.
Ederler etmesini ama Almanya'nın başına geleni biliyorsun. Versay gibi bir anlaşma imzalamaktansa savaşı şerefimizle kaybedelim daha iyi. Hem biz savaşta bile değilken niye barış anlaşması imzalıyormuşuz onu anlamadım. Bize saldırmalarının tek nedeni o çocukluğu.
Paşalar, tartışmanın lüzumu yok. Ben derim ki en önemli yer olan Çanakkale cephesini varımızı yoğumuzu ortaya koyup savunalım. İstanbul'u vermeyelim. Gerisi bir şekilde hallolur.
Ne hallolur? Adamların amacı zaten bizi her yerden sıkıştırıp Anadolu'da bir karış toprağa hapsetmek. Başkentimiz İstanbul ne kadar önemliyse vatanın bütün toprakları aynı öneme sahip.
Abartma paşam. Payitahta sahip çıkmak için alt tarafı biraz taviz vereceğiz. Hepsi bu.
Vatan toprağından taviz verilmez paşa. Kendine gel. Herkes kabul etse padişah kabul etmez.
Sahi padişah nerede ya?
Helal bize be. Çatır çutur ilerliyoruz. Osmanlı eski gücünde değil. İyice çöktü diyorlardı. Ama bu kadarını ben bile beklemiyordum. Baksana doğru düzgün savunma hazırlığı bile yapmamışlar.
Lan oğlum manyak manyak konuşma. Adamlar bütün güçlerini Arap isyanlarına ve Çanakkale cephesindeki İngiliz donanmasına yoğunlaştırdılar. Yoksa bu kadar kolay giremezdik.
Ne fark eder? Sonuçta girdik mi girdik. Ben ona bakarım. Hem de tek bir kayıp bile vermeden.
Bir dakika lan. Harbiden kayıp vermeden buraya kadar nasıl geldik oğlum biz?
Sabahtan beri ne anlatıyorum oğlum ben sana? Adamlar bitmiş, ölmüşler, ağlayanları yok. Tuzak! Komutanım tuzak! Bizi buraya kadar bilerek çekmişler. Dağın ardı Türk dolu.
Al işte senin ben şom ağzına sokayım. Bitmiş dediğin adamlar bizi tuzağa çekip bitirecek şimdi.
Kaçarız ya. Geri çekiliriz olmaz mı? Hem soğuğa dayanamaz, peşimizden gelemez bunlar.
Demin hava atıyordun ya çatır çutur ilerliyoruz diye. Çok yol geldik oğlum, buradan dönüş yok.
Hayır, ölmek istemiyorum. Bir şeyler yap, ölmek istemiyorum. Madem ölmek istemiyorsun, o zaman Osmanlı toprağında ne işin var? Ay ne? Tebrik ederim. Dediğin gibi oldu ve Rusları Kafkaslar'da büyük bir hezimete uğrattık.
Şimdi sırada Çanakkale var. Kendine çok güvenen İngiliz ve Fransız donanmasını da boğaza gömersek düşman inancını iyice kırarız ve gücümüzü bütün dünyaya kanıtlarız.
İyi hoş diyorsun da her şeye rağmen Orta Doğu'daki Arap isyanlarını hala çözemedik.
Efendim öyle fikirlerim var ki düşmanı topraklarımızdan bir def edelim, gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Siz hiç merak etmeyin. Bana güvenin yeter.
Senin gibi zeki ve vatansever evlatlar oldukça bu milletin sırtı yere gelmez. Var ol paşa.
Teşekkürler. Bu millet kadınından çocuğuna kadar vatanını savunan ve sahip çıkan bir millettir. Yeter ki kaçmayalım ve egemenliğimizi düşmanın eline teslim etmeyelim.
O nasıl laf paşa? Bizim kaçtığımız nerede görülmüş? Alternatif evrenlerde dahi bizim kaçtığımız ya da düşmana sığındığımız bir senaryoyu asla göremezsin.
Tabii efendim.
Efendim, Türk askerleri doğuda Rusları tuzağa çekip büyük bir hezimete uğratmışlar. Söylenene göre Osmanlı şimdi de bütün gücüyle Çanakkale Boğazı'nı savunmaya odaklanmış durumdaymış.
Nasıl olur? Tarihin gördüğü en güçlü donanma kıytırık bir savunmaya yarıp bir boğazı geçemiyor mu yani?
Aslında çok rahat geçerdik. Ama anlaşılan o ki biz Almanlarla uğraşırken Osmanlı boş durmamış ve yeni tabelalar inşa ederek savunmalarını en üst düzeye çıkarmışlar.
Ulan beceriksiz herifler, bu gemilerdeki topların menzilinden haberiniz yok galiba. Alt tarafı uzaktan kıyıları bombalayıp savunma tabyalarını dümdüz edeceğiz, hepsi bu.
Çok affedersiniz ama mal mısınız komutanım? Yaklaştığımız anda top atışlarına başlıyorlar. İlerlemeye kalksak adamlar boğaza boylu boyunca mayın döşemişler. Çıkartma yapalım desek Mustafa Kemal diye bir komutan canımızı okumak için tetikte bekliyor. Biz bu şartlar altında Çanakkale Boğazı'nı s*** geçemeyiz. Alın işte bir gemi daha sizlere ömür. Kayıplarımız günden güne artıyor. Gelin pes edelim.
Galiba haklısın. Churchill beni kesecek. Çanakkale'yi geçemedik. Geri dönüyoruz.
Merak etmeyin, sizin suçunuz yok. Mustafa Kemal'i eminim ki Churchill bile hesaba katmamıştır.
Adamlar bütün saldırılarımızı boşa çıkardı. Kayıplarımızı duyan İngiliz halkının tepkisi ve baskısı günden güne artıyor. Bu böyle olmayacak. Saldırıları durdurmaktan başka çaremiz yok.
Haklısınız ama bu başarısızlığın yankısı dünya üzerine büyük bir etki yaratacaktır. İtibar kaybı yaşamamak için bir şekilde Osmanlı'ya sahada olmasa bile masada kaybettirmemiz şart.
Osmanlı'nın batısından vazgeçmiş olabiliriz. Ama Orta Doğu'daki petrollerden beni kimse vazgeçiremez. Ajanlarımız ve isyana teşvik ettikleri Araplar sayesinde petrol cenneti o toprakları Osmanlı sınırlarından kopartıp alacağız.
Ya isyanları bastırıp Arapları bir şekilde ikna etmeyi başarırlarsa o zaman ne olacak?
Böyle bir şey mümkün değil. Osmanlı hükümetinin Müslümanlığın kutsal değerlerini çiğnediğine inanan Arapları isyandan vazgeçirecek bir güç dünya üzerinde yok.
Koskoca İslam halifesini Müslümanlığın kutsal değerlerini çiğnemek suçuyla karşı karşıya getirdin ya, senden korkulur valla.
Eee zafere giden yolda her şey mübahtır diye boşuna dememişler.
Helal sana paşa. Üstün gayretlerin sayesinde Çanakkale'yi düşmana dar ettik.
Eksik olmayın efendim. Bana ve Türk ordusuna güvenmeseniz bunlar olmazdı.
E şimdi sırada çığ gibi büyüyen isyanlar var. Çözüm önerim var diyordun. Anlat bakalım.
Efendim öncelikle ilk iş olarak Cumhuriyeti ilan edip egemenliği kayıtsız şartsız millete teslim etmemiz ve layık bir yönetim biçimiyle insanların inançlarını özgürce yaşamalarını sağlamamız gerekiyor.
<coughs> Oğlum dur, birden söylenir mi öyle? Yüreğime iniyordu valla. Hem bizim kimsenin inancını engellediğimiz yok ki. Bu topraklarda herkes özgürce dini inancını yaşayabilir.
Haklısınız ama ayaklanmaları başka türlü bastıramayız. Arapları ve diğer etnik kökenli insanları haklarının çiğnendiği yalanıyla kandırıyorlar. Bu oyunu bozmamızın tek yolu bu.
Cumhuriyet konusunda haklı olabilirsin. Böylelikle İngilizlerin iftiralarını boşa düşürebiliriz. Ama İslam halifesi olarak devletin dinine dokundurtmam, haberin olsun.
Olsun olsun, bu da bir şeydir. Yolumuz uzun efendim. Kadın haklarından tutun da eğitime kadar bende daha ne fikirler var bir bilseniz.